Reşat Nuri Güntekin'in ölümsüz eseri Çalıkuşu, Türk Edebiyatı'nın en sevilen ve bilinen romanlarından biridir. Temel olarak, genç bir kızın aşkı, gururu, Anadolu'daki öğretmenlik yılları ve kişisel olgunlaşma sürecini anlatır. İşte romanın ana hatlarıyla ne anlattığı. Birinci başkarakter ve ilk aşk, romanın başkarakteri Feride'dir. Babası subay olduğu için küçük yaşta yetim kalmış, akrabalarının yanında ve bir Fransız okulunda, Notre Dame de Sion, büyümüş, zeki, ele avuca sığmaz, hareketli ve biraz da asi ruhlu bir genç kızdır. Bu yüzden arkadaşları ve ailesi ona Çalıkuşu lakabını takmıştır. Feride, teyzesinin oğlu yakışıklı ve başarılı Kamuran'a aşık olur. Kamuran da ona karşı boş değildir ve nişanlanırlar. İkinci yanlış anlama ve kaçış. Nişan töreni arifesinde, Feride Kamuran'ın başka bir kadınla ilişkisi olduğuna dair, yanlış anlaşılan veya kasıtlı bir mektupla bir dedikodu duyar. Gururuna yediremeyerek nişanı atar ve İstanbul'u terk etmeye karar verir. Amacı, Kamuran'ı ve yaşadığı hayal kırıklığını unutmaktır. Üçüncü Anadolu'da öğretmenlik yılları, Feride, Milli Eğitim Bakanlığı'na başvurarak Anadolu'nun ücra köşelerine öğretmen olarak atanmasını ister. Zeyniler, Kuşadası, Kütahya gibi farklı kasaba ve köylerde görev yapar. Bu dönemde, zorluklarla mücadele, Anadolu'nun yoksulluğu, geri kalmışlığı, cahillik, dedikodular, batıl inançlar, hastalıklar ve bürokratik engellerle mücadele eder. Fedakarlık, kendi rahatından vazgeçerek öğrencilerine ve halka yardım etmeye çalışır. Kendi parasını harcar, hastaları iyileştirmeye uğraşır, çocuklara modern eğitim vermeye çalışır. Yalnızlık ve direniş, güzel ve bekar bir kadın olduğu için sık sık istenmeyen ilgilere, dedikodulara maruz kalır. Ancak kararlı duruşu ve güçlü iradesiyle tüm bunlara direnir. Kişisel gelişim, bu zorlu süreçte Feride, çocukluktaki asi ve şımarık hallerinden sıyrılarak olgun, hayata karşı bilgili ve daha güçlü bir kadın haline gelir. Dördüncü Doktor Hayrullah ve gerçeğin ortaya çıkışı. Yıllar sonra, Feride Kuşadası'nda görev yaparken kendisinden yaşça çok büyük, bilgili ve iyi niyetli bir doktor olan Doktor Hayrullah ile tanışır. Hayrullah Bey, Feride'ye babacan bir şekilde yaklaşır ve onun sırlarını öğrenir. Ölüm döşeğindeyken Feride'ye bir zarf verir ve bunu ancak kendisi öldükten sonra açmasını ister. Bu zarfın içinde Feride'nin geçmişte yazdığı günlükler ve Kamuran'ın Feride'ye olan gerçek duygularını anlatan notları vardır. Feride, Kamuran'ın kendisini aslında hiç aldatmadığını, yaşananların bir yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu ve Kamuran'ın ona hep sadık kaldığını öğrenir. Beşinci Yeniden kavuşma, gerçekleri öğrendikten sonra Feride, Kamuran'la yeniden karşılaşır. Aralarındaki aşk külleri yeniden alevlenir ve yıllar sonra nihayet kavuşurlar.
Romanın temel temaları: Aşk ve fedakarlık, Feride'nin Kamuran'a olan derin aşkı ve bu aşk uğruna yaptığı fedakarlıklar. Gurur ve yanlış anlama, gururun insan hayatında açtığı yaralar ve iletişim eksikliğinin sebep olduğu dramlar. Kadın hakları ve bağımsızlık, Feride'nin kendi ayakları üzerinde durma çabası, eğitimli bir kadının toplumdaki yeri ve mücadelesi. Anadolu'nun gerçekleri, Cumhuriyet öncesi Anadolu'nun sosyoekonomik ve kültürel durumu, cehalet, yoksulluk ve değişim ihtiyacı. Eğitimin önemi, öğretmenlik mesleğinin kutsallığı ve eğitimin toplumu dönüştürücü gücü. Kişisel gelişim ve olgunlaşma, Feride'nin zorluklarla dolu hayat yolculuğunda kendini keşfetmesi ve olgunlaşması. Çalıkuşu, sadece bir aşk hikayesi olmanın ötesinde, bir kadının kendini bulma serüvenini, toplumsal eleştirileri ve Anadolu'nun o dönemdeki panoramik görüntüsünü sunan önemli bir klasiktir.